Arkadaşlar Dominik'e indik. Şu an Dominik'teyiz. Beni seven, destekleyen arkadaşlarım, dostlarım, herkese buradan selam olsun sevenlerime. Sizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Boom. Seviliyorsunuz.
Arkadaşlar hepinize selam. Biz şimdi geldik. Valizleri alıyoruz. Çok kısıtlı vaktimiz var. Yakında e, veda paylaşımı yapacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben çok uzun zamandır diyet yapıyordum ama buraya gelmeden iki gün önce diyetimi bozdum biraz. O yüzden biraz ödem yaptım. Ben uzun bir süre aranızda olmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Merakınızı gidermek için story atayım dedim. Artık son konuşmam. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben geldim ve keyfim yerinde. Buraya da bir tane yatak yaptım. Ve manzara bu şekilde. Hadi bakalım. Oyun başlasın. Evet, artık Dominik havasına girdik arkadaşlar. Oo! Kim tutar beni?
Son bir saat. Evet. Sonra rakip. Sonra rakibiz ama gönlümüz Allah'tan hayırlısı. Sema kıskanıyor.
Yaklaşık üç saat kaldı. üç saat sonra tamamen yok oluyoruz. Sadece televizyondayız artık. Telefonlarımız iner inmez elimizden alınacak. Ve bu hikaye burada.